Oo, evet. Merhaba arkadaşlar, burası Nozon Benisiniz ve şimdi sizlerle beraber kaldığımız yerden AC2 devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bu şehri işgal etmeye kalkışmışlardı, biz de koruduk. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak?
Caterina!
Katerina.
Caterina Sforza!
Aa, geldi kardeşler. Orada olduğunu biliyorum. Ben de geri isteyebileceğim bir şey var.
Lo so che sei lì! Ho qualcosa che forse rivuoi indietro! Non ti manca nessun figlio?
Neymiş o? Çocuk. Aa.
Anche EZIO AUDITORE!
Ne hoş bir sürpriz.
Che magnifica sorpresa!
Immagino che siate i fratelli Orsi.
Ludovico?
E Checco, al vostro servizio!
Bende para çok. Bunlar parayla çalışıyorsa.
Dove sono i miei figli?
Vereyim 100.000'i.
Sicuro, signora. Lo faremo volentieri in cambio di qualcosa in tuo possesso.
Hay hay signora, büyük bir mutlulukla size onları veririz. Sizdeki bir şey karşılık onlar.
Una certa mappa.
Malum harita.
E una certa mela, fratello!
Sì, e una certa mela, giusto?
Malum elma.
O devo sgozzare i tuoi figli da un orecchio all'altro?
Bastardi!
Bastardi.
Credete di potermi minacciare?
Beni tehdit ettiğini mi sanıyorsun? Sana verecek bir şeyim yok.
Non vi do niente! Volete i miei figli?
Çocuklarımı mı istiyorsun? Al onları da.
Teneteveli! Posso benissimo farne degli altri!
Fazlasını yapacak.
Quando cambi idea saranno nel villaggio fuori dalla città!
Manyak ya.
Hai un'ora!
Adam elma uğruna çocuklarını şey.
No, Caterina. Non posso chiederti di sacrificare i tuoi figli.
Ben feda ediyorum demedim.
Nessuno sta sacrificando niente.
Git ve onları geri getir Ezio.
Vai e riportameli, Ezio.
Sì, hai la mia parola.
Tamam. Sana söz veriyorum.
La mela deve restare nella cittadella.
Bunu güvende tut.
Tenetela al sicuro.
Bence yanımızda dursun, daha güvende olur. Kullanabilseydik kullanırdık ya. Hiç bu kadar olay da olmaz daha. Ya tutup tak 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 herkesi. Hii. Yan karıyor'un yerini bul.
Ha un sarto bizzarro.
Yok bir şey, yok bir şey, yok. Hemen hemen dıdıt ettiler. Ne? Biz az önce burayı kurtarmıştık.
Non puoi... Eccolo!
Ne ara geri eski haline döndü burası?
Sarà lo sgherro.
Bir çekilin ya. Allah aşkına. Ne yapacağınız bana? Nasıl hız kardeşim? Biz niye bu kadar hızlı gidemiyoruz ya? Üstümüzdekiler falan mı çok ağır acaba? Hı? Bu adam nerede ya? Ha tamam. Evin dışına doğru gidiyoruz. Şuradan çıkarsak doğru yolu bulmuş oluruz. Tamam.
Bak ya. Ne garip. Nasıl benden hızlı gidebiliyorum ben? Bir dakika. Nerede olduklarını çözemedim çocuklar. Çocuk. Ya bir dur ya. Ne oldu? Ne oldu yani? Ne yani? Sabahtan beri bir kovalıyorsunuz. Bir duman hepiniz öldünüz. Define tespit mi edildi? Ben niye görmedim? Aha orada.
Tutte qui le guardie che devono custodirmi? Illusi, non basteranno. Mia madre è una belva. Noi donne forza non siamo agnellini. Sembriamo dolci, ma gli occhi ingannano. Chiedete a mio padre.
Bir dakika. Ben sizden nasıl kurtulacağımı biliyorum.
Spero non crediate davvero di farmi paura. Vi sbagliereste di grosso. Mia madre non vi permetterebbe mai di farmi del male. E se torcerete un solo capello al mio fratellino, vi scannerà e vi mangerà per colazione.
Haklı. Gel gel.
Questo è assurdo, sapete? Non potete sopravvivere, entro un'ora sarà andata.
Ne bağırıyor?
Per cui in pratica stiamo perdendo tutti tempo. Grazie, messere, grazie!
Fakat karşı onlar deniz fenerinde tutuyorlar.
Ma c'è ancora mio fratello Ottaviano, è tenuto prigioniero al faro.
Tamam ben giderim, ben giderim. Deniz feneri nerede ki? Gel. Oo orada. Hadi bakayım gel. Bir şuradan bir can doldurayım yine. Bütün canımız bitmiş, bir ara doktor bulmamız lazım. Bir canman alalım ya. 15 tane canın hepsini yediler.
Laggiù, prendetelo!
Ne oldu lan?
Non te ne andrai così!
Düz koşarken önüme adam çıktı diye niye boşu boşuna kavgaya giriştim ben şimdi? Neyse gelsinler zaten. Daha burada adam çok. En yukarıdan mı tutuyorsunuz?
Vuoi che il tuo bambino resti zoppo, Caterina? Dacci quello che vogliamo, o lo butto di sotto!
Çekil sen.
Mamma! Mamma, aiutami!
Ama bana yardım et. Daha fazla burada kalmak istemiyorum.
Mocchio!
Kapa çeneni. Sen asıl sen kapa çeneni. Bekle geliyorum bana. Bekle sen çoluk çocuğu nasıl kaçırırsın lan sen?
Andiamo, Caterina! La mela e la mappa o ti storpio il figlio!
Sen hayır neyinize güvendiğinizi de anlamış değilim yani.
Devo fare la pipì! Di grazia, signore!
Oh, Dio, chiudi il becco!
Adam nereye gitti? Sen daha vardı. Selamun aleyküm. Ya. Sen ne?
Caterina è stata stolta a mandare te.
Forse lo stolto sei tu, che muori per pochi spicci.
Sen aptal olan sen misin? Bir avuç para için ölüyorsun. Buna değer mi?
Ne valeva la pena.
Più di quel che credi.
Bildiğinden daha fazlası var.
Il maestro avrà quello che cerca.
Maestro zaferini benim sayemde kazanacak.
Grazie a me.
E allora muori con il tuo insensato orgoglio.
Oo, bir tuzaktı. Yani biz çocuğa gidelim diye.
Requiescat in pace.
O sırada içeriye girecekler. Çocuk.
Grazie, messere!
Çık hemen, çık git hemen çocuk, çık git. Önemli işlerimiz var bizim. Koş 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 koş. Ata bin, ata bin, ata bin. Kadının yanına koşmamız lazım şu an. Sanki öyle bir şeymiş gibi hissediyorum çünkü. Yani seni göndererek aptallık etti dediğine göre buranın girişi nerede? Girişi nerede? Ne garip bir at sürme mekaniğin var senin. Nereden dolandım ya? Orada. Dur bir dakika, şuradan döner misin? Dön şuradan. Kadın bizi bekliyor. Kadın bizi bekliyor. Koş. Koş. Allah Allah. Ne garip bir atsın sen. Heh. Tamam, bırak burada. Ha, dur, hazır buraya gelmişken şu canımızı falan da alalım. Yani bunlar olmadan olmaz. Burada bir şeyimiz kaldı mı cephane? Şundan alalım. Bunu en çok bu sıralar bunu kullanıyoruz çünkü. Şuradan can işimizi de halledelim.
Chi ha bisogno di aiuto?
Hemen iyileş. Bir de bana şunları versene. Tamam. Teşekkürler.
Ho fatto quel che posso.
Zehirde hiçbir şey yapamıyoruz. Zehirle ilgili hiçbir şey yapmadık. Koş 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 koş. Yetişiriz. Gerçi neye yetişeceğimizi de bilmiyorum ama bir şeye yetişeceğimizi düşünüyorum. Hey. Güzel. Bu sefer artık mekan bizim oldu. Az önce saçma sapan bir şeydi çünkü mekanı almamıza rağmen nedense mekan bizim değildi. Garip bir şey oldu. Neredesin? Neredesin Hacı dayı?
Portate qui i malati e i feriti!
Şuradan girsek. Buradan ilk soldan oraya çıkarız bence. Ne diyorsunuz? Gitti neyin içine girdi ya. Ne garip adam ya. Bir şeyin içine girmeden duramıyor.
Bak.
Che cosa ci fate qui?
Aa bak kanlanmış.
Mi dispiace, Ezio.
Çok üzgün benziyor. Çok üzgün.
Mi dispiace tanto.
Che è accaduto?
Era un trucco per farci abbassare la guardia.
Kanımızı etmek için kurulmuş bir tezgahmış.
Appena sei partito, hanno attaccato ancora.
Sen gider gitmez saldırıya tekrar başladılar.
Che corsi!
Helvayı aldı.
A lui la mela.
Che cosa? No! Dov'è adesso?
L'abbiamo inseguito fin qui, ma il bastardo è fuggito sulle montagne e...
Vado subito.
Gidiyorum. Ya arkadaş. 2 dakika tutamadınız ya.
Ho dei capolavori di metallo qui.
Belliydi böyle oldu. Durun Allah aşkına. Dur.
Sono sicuro di te.
Di
Ya ben geçeceğim buradan. Ben buradan geçeceğim ve sizi hiç umursamayacağım bak. Çekil. Aha orada. Gel buraya. Bir dakika. Şuna bir geçer misin? Tamam. Daha önce geçmiş olsa şimdi zıplayacaktım üstüne. Böyle zigzag çiziyorum ki. Ya ay ben senin at olaylarına da şeylerine de böyle boş yere takıldığı zaman var ya çok sinirleniyorum. Ya işte o da eski oyun olmasından kaynak. Bin şuna. Bak nasıl atla üstüne zıplıyorum şimdi onu. Dağılın. Gel buraya gel. Lan. Nasıl oldu lan? Bir dakika. Bir dakika. Neden öyle olduğunu anlamadım.
E così
Böylece ödülün yine senin oldu.
hai di nuovo il tuo bottino.
Ne valeva la pena.
Bu kadar kan döktün.
Tutto questo sangue.
Bu kadar değerli bir ödül sende uzun süre kalmaz.
Oggetto di tale valore non resterà a lungo in mano tua.
Staremo a vedere.
Ne kötü.
Quali miserie nascono dall'avidità.
Tüm sefillikler açgözlükten doğmuştur.
Requiescat in pace.
Huzur içinde yat. Oo! Çaktırmadan ne ara soktun sen onu? İyi adammış. İyiymiş. Düştük.
Aspetta. Non...
Yapma. Kimsin sen?
Chi sei? Fermo. Non aprirlo.
Gerizekalı. Bizim adam harbi gerizekalı. Gitti elma gitti ya. Suya Tanrı'ya şükür kendine geldin.
Ezio, grazie a Dio sei ancora vivo.
İyi misin? Ne oldu sana?
Stai bene? Che ti è accaduto?
Yaşlanmışız, sakallarımız çıkmış.
Io non lo so.
Ben bilmiyorum.
Per fortuna una guardia ti ha trovato sulle colline, vicino al cadavere di Checco Orsi.
Havalardan biri senin şans eseri bulmuş. Yanında da Sergio Orsi'nin cesedi.
Sì, quello lo ricordo.
Hatırlıyorum. Bekle. Üçüncü bir adam daha vardı. Elmayı çaldı.
Aspetta, c'era un terzo uomo. Ha preso la mela.
Brotherhood'daki sakal çıkmaya başlamış.
Chi?
Siyah bir cübbe giymişti.
Portava una veste nera come un monaco.
Keşiş gibi. Sanırım bir parmağı yoktu.
E credo gli mancasse un dito. Sì. Caterina, devo andare.
Hemen.
Subito!
Ti pareva? Allora ti servirà anche questo.
İşte buna da ihtiyacım olacak. Harita.
La mappa di cui parlava Nicolò. Tuo marito...
Kocanın.
Ex marito, beh.
Eski kocam. Evet.
Giurò che avrebbe trovato la posizione di tutte le pagine del codice.
Tüm kodeks sayfalarının yerini bulacağını yemin etmişti. Elmayı geri alsam bile bu olmadan mahzenin yerini asla bulamaz.
Senza questa potresti anche trovare la mela, ma non la cripta. Sai, nelle paludi qui vicino c'è un'abbazia dove ho visto dei monaci con vesti nere.
Yakındaki bataklık arazide bir manastır var. Oradaki keşişlerin siyah cübbeler giydiklerini görmüştüm.
Io inizierei da lì. Ora va, trova quello stramaledetto monaco.
Credo che mi mancherai, Caterina.
Oh, lo so bene.
Sen iyiydi sen. Ulan geri zekalı Ezio. Ulan oy sakal da yakışmış. Sakal da yakışmış. Sakal olmuş adama yani. Tüm kodeks sayfalarının yerini gösteren şey. Benim zaten kaç tane kaldı ki benim toplamadığım? Yani çok bir şey kalmamış olması lazım. Zaten çoğunu topladık. Hatırlarsanız ki haritaları falan topladığımız sırada, haritadaki bayrakları açtığımız sırada onları da toplamıştık. Ya ne, ben az önce seni kurtardım ya. Ya arkadaş. Bir bırakır mısınız? Beni bir salın ya. Size yardım eden de hata zaten. Şuradan çıkacağım. Şimdi kapının yolunu bulamam bir saat. Acaba kaç dakika oldu ya?
Bu fazla dakika olmamıştır şimdi düşününce. Ne oluyor ya? Heh. Çünkü bakın şimdi düşününce sadece kadının çocuklarının görevini yaptık. Ondan sonra bayıldı bayıldı. Yani çok fazla dakika olmamış olması lazım. 15-20 dakika falan olmuştur diye düşünüyorum. Daha fazla olduysa kısmet. Çok da bir şey diyemeyeceğim. Yani ne olacak ki yani zaten. Ha bir saat olmuş, ha 10 dakika olmuş zaten izlenmiyor. Onun için ben oynamaya devam edeceğim bakalım. Şimdi nereye gideceğiz? En azından şunu da yapalım. Tamam. Biz buraya gelmiştik sanki. Siyah cübbeli rahibi bul. Oğlum biz burada nasıl bulak siyah cübbeli rahibi? Bunların hepsi siyah cübbeli. İçeride sanırım.
Ora basta, villano!
Ha buradaymış. Ne yapacak? Bir dakika. Nasıl oluyor ya o?
Dio vi benedica.
Tam ve üzerinde olsun.
Grazie. Mi chiedevo se potevate aiutarmi.
Sağ ol. Acaba bana yardım eder misin?
Chi state cercando?
Un monaco con mantello nero cui manca un dito della mano.
Buyur, ne istiyorsun? Bir parmağı olmayan siyah cübbeli bir keşiş arıyorum. Pekala.
A frate Guido manca da un piede.
Peder Giro'nun 9 ayak parmağı var.
Sicuro non fosse un piede.
Ayak parmağı olmayınca
Sicurissimo.
E poi c'è frate Luca, ma a lui manca l'intero braccio sinistro.
oldukça eminim. Sol kol tamamen yok.
Come vi dicevo, era un dito.
El parmağım olmalı.
Però aspettate un momento.
Siyah cübbeli bir keşiş tanıyorum.
Me lo ricordo un monaco vestito di nero con 9 dita.
Evet elbette. Manastıra yapılan son saat.
Ma certo, sì. All'ultima festa di San Vincenzo, nell'abbazia.
Ha, bayram töreninde görmüştüm.
Sì, conosco il posto.
Orayı biliyorum. Bir de oraya bakalım.
Proverò lì. Grazie.
Vai in pace.
Come sempre.
Biz bu adamı bulabilecek miyiz ki şimdi? Bir dakika şu ata binebilir miyim? Çok güzelmiş siyah at. Severim zaten.
Vai, vai!
Ne taraftan gideceğiz? Şöyle gelsek. Nerede? İçeride. Hay ben senin gibi yürüme mekaniğine de sana da takıldı orada ya. Şurada kapı, şuradan dönsek gideriz. Az önce kurtardığım adamlar şimdi bana saldırıyor ya. Ben bu kadar saçma başka bir şey görmedim. Ha, hala şu olayı çözemediler. Geç çözdüler. Yok çözemediler. Son Odyssey'de de aynı mantıktaydı. Çok saçma sapan bir şey. İnşallah Valhalla'da öyle olmaz. Hadi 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 abicim. Hadi koş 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 koş. Elma gitti, sen hala aheste aheste koşuyorsun ya.
Hoş. O kırmızıların ne işi vardı? Buraya nereden gireceğiz şimdi? Ha orada.
Perdonatemi, fratello. Mi chiedevo se potevate...
Acaba bana ateş eden defol.
Empio demonio! Vattene via!
Che avete?
Tu hai ammazzato frate Stefano!
Öldüren adamsın kardeşlerim.
Fratelli, l'uccisore di monaci è tornato!
Keşiş katili geri döndü.
Dio, perdonami! Cosa ho fatto per meritarmi questa punizione?
Ya atlamıyor ki.
Ma allora non voglio avere nulla a che fare con questo!
Allah atlasana. Gel buraya. Ne diyorsun kardeşim sen? Ben kimseyi öldürmedim. Ne diyorsun?
No, per pietà, non voglio morire!
Ben ya da katiller öldürdüm Peder.
Uccido solo chi uccide gli altri, come il tuo frate Stefano.
Stefan'ın bir katili.
Sono sicuro che tu non sei così.
Senin katil olmadığına eminim. Şimdi beni dinle.
Ora sta a sentire.
Bir parmağı olmayan siyah cübbeli bir keşiş arıyor.
Cerco un monaco vestito di nero. Gli manca un dito della mano.
Oh, gli manca un dito?
Eksik mi? Yani Peder Savonarola gibi.
Intende dire come Fra Savonarola?
Savonarola.
Savonarola mı? O da kim?
E chi è?
Tanıyor musun?
Lo conosci?
Sì, è stato uno di noi per un periodo.
Tanıyordum. Cemaatten biriydi. Bir zamanlar.
E poi?
Gli consigliammo di ritirarsi per un lungo eremitaggio.
Ve sonra uzunca bir süre için
Mi dispiace, ma temo non sia più un eremita.
korkarım ki sona erdi. Nereye gitmiş olabilir?
Dove potrebbe essere andato?
Oh tanrım.
Oddio, Santo Spirito.
Firenze'de Santo Spirito yetiştiği yer orası.
A Firenze. Ha studiato lì.
Belki oraya dönmüş olabilir.
Potrebbe esserci tornato.
Ti ringrazio. Vai con Dio, frate.
Hadi bakayım. Yolumuz yine Firenze'ye dönüyor. Anı işlendi. 12. dizi tamamlandı. He, ben 12 dizi diye hatırlıyordum bu oyunu. Hadi bakalım. Peder.
Ehi Desmond, credo di aver riparato quel ricordo difettoso.
Evet, sanırım bir çökmüş anıyı geri onarmayı başardım.
Perché non provi ad aprirlo?
Neden onu açmayı düşünüyorsun? 1497. Hadi bakayım. Mükemmel. Girelim mi? Girelim mi, girmeyelim mi?
Ti ho indicato Palazzo Medici sulla mappa.
Haritada işaretledim.
Per ottenere il 100% di sincronia con Ezio dovresti esplorarla.
Ezio'nun hayatı ile %100 eşleş sağlamak için gidip oraya keşfetsin. Bunu son bölüme saklayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler ve iyi oyunlar.